Bazen bir acı sadece ruhunuzu değil kalbinizi de çökertir. Kırık kalp sendromu, bilimsel ismiyle Takotsubo kardiyomiyopatisi. Ani bir duygusal şok sonrası vücuda aşırı adrenalin ve stres hormonu salgılanır. Bu ani hormon fırtınası kalp damarlarını daraltır ve kasılma yeteneğini geçici olarak bozar. En çok sol karıncık etkilenir ve şekli bozulur. Tıpkı Japon balıkçılarının kullandığı Takotsubo tuzağına benzer bir form alır. Göğüs ağrısı, nefes darlığı ve çarpıntı gibi belirtileriyle kalp krizini taklit eder. Ancak damarlar tıkalı değildir ve hasar genellikle kalıcı olmaz. Yani kalp kırıklığı sadece bir mecaz değil.
İçim yanar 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 yanar.